Merhaba değerli dostlar. İyi haftalar diliyorum. CHP'nin Grup Başkan Vekili Engin Altay mecliste yaptığı bir konuşmada HDP'nin PKK ile iltisakını, bağlantısını savunurken şöyle bir ifade kullandı. Ne var bunda canım? Her partide terör örgütleriyle bağlantılı insanlar vardır. Dikkatinizi çekerim. Olabilir demiyor, var diyor. Şimdi bu konuşmadaki HDP'nin PKK ile bağlantısını kabul ederek bunu savunmaya çalışma vahameti ayrı, onu bir kenara koyalım. Ben bu ifadesinden hareketle, çünkü bu açıklama yapan kişi sıradan bir CHP'li değil, CHP'nin grup başkan vekili. Dolayısıyla ben Sayın Engin Altay'a o zaman bu ifadesini istinaden soruyorum. Peki biz acaba kamuoyu olarak CHP içerisinde bulunan efendim FETÖ terör örgütü ile bağlantılı kişilerin isimlerini öğrenebilir miyiz? Saygılar sunuyorum.